Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Videoya başlamadan önce çok kısa bir konuya değinmek istiyorum. İzleyenlerin yüzde doksanı abone olmuyor ya da unutuyor. Sizlerden ricam içeriğimizi beğeniyorsanız kanala abone olup like atmanız. Günde belki on on beş maç atıyoruz. Ciddi emekler veriyoruz eğlenceli bir içerik çıkarabilmek adına. Bu yüzden abone olmanız ve like atmanız bizim için çok önemli bir motivasyon kaynağı oluyor. Şimdiden teşekkürler, iyi seyirler.
Oynamak istiyorum ama
Artık yalnız değilim. Başkalarına ve kendime güvenebilirim.
çok A D'lik yok galiba kesebileceğim.
Eylemsizlik var.
O zaman stun yemiyoruz.
Keşfedilecek bir dünya beni bekliyor. Ha. Son anların keyifli olacak. Can almanın bedelini unutmayacağım. Tilki gibi çevik. Kalbini bana ver. Ebedi ömrümde birçok hayat yaşadım. Işıldıyorum. Korkma. Atalarım benimle yetiyor.
Helal sana.
Thanks.
Lol çöp oyun.
<laughs> Ne verdi?
Hmm.
Bu ne?
Cooldown.
Okey. Güzel.
Tamam. Ee, yirmi beş. altmış da buradan seksen beş.
Tamam kankacığım. yirmi de şeyden alıyorsun.
Hmm. Arenadan alıyoruz.
Renk çarı.
Doğru.
Bu orman gibi ben de vahşi.
Bana sıvışma falan veriyor galiba. Yok, sıvışma vermiyor. Yapmaz mısın?
Tilki gibi çevik. Hayatımı yaşıyorum. Işıldıyorum. Yaklaş. Koşalım.
Nasıl yani?
Bırakma.
Ya sana atladı adam.
Tilki gibi çevik.
Öldü.
Nesi var? İki kuyruğun. Ah,
Ben aşağıdaki çiçeğe gidiyorum.
O da yukarı gidiyor.
Gitsin.
Ölümlülerin döngüsü ne kadar kısa.
Kanka buna vursana, ben onu keseyim ya.
Görür.
Evet.
Ya onu öldürürsün diye düşündüğüm için öbürüne skill attım ya.
Nasıl öldüreyim ben onu? Adama oto vuramıyorum.
Kırılma alabilirim. Ne arayabilirim rolleyip? İnfilak.
Bana ateş baz verdi. Ben A P'ye dönüyorum galiba. Şimdilik A D.
İnfilak geldi. <laughs> Alıyorum bunu.
Al.
Pişmanlık var.
Hala A D'yim.
Bu iyi ver hasar verdiriyor ha.
Hı, iyi. W'mdan Fear yerken slow da yiyorlar galiba. Tam emin değilim ondan da.
Karnı doyanın ruhu da doyar. Koşalım. Biz de. <laughs> Yakaladım. Görmek istediğim çok şey var. İşte geliyor. Yaklaş. İki gibi çevik.
Orhan kaçma.
Box'lara gel.
Buraya gel.
Acı cebime iki değil. Yanımda güvendesin.
Güzel.
Gel.
Böyle bir şey bir daha yaşamak istemiyorum.
Peki ne item almalıyım ya?
Hmm.
Liandry'i alsam A P'ye dönecek.
Ben haber set almak istemiyorum. İki tane mana eşyası oluyor.
Shadow Flame.
Alayım onu.
Kimin
Ben, ben döndürdüm A P'ye.
Okey.
Ama Adem de var.
İliğini kurut.
Ben buraya box atayım da.
Evden çok daha önce ayrılmalıydım.
Merhaba.
Ya değil mi? Kaderine göre
Şu. Şu. Aynen.
Şurada şey var.
Kimseden kaçamazsın.
Lan ona değildi ya.
Uçun.
En küçük anlarda bile güzellik var. Koş, nefis çekici.
Güzel.
Better Shaco win.
Yağlı ekmek dahi mevcut. Yok ya, A P için güzel değil.
Aa,
Buna bir rol.
o zaman yağlı ekmeği al. Hı.
E mi? Peynirli mi yağlı mı? Hangisini daha çok seviyorsun? Bence peynirli.
Ya Q'nun cooldown'u zaten kısa.
Rüzgarın şarkısını duyabilir miyim?
Aha. Trickster Demon.
<laughs>
Burası bana yuvamı hatırlatıyor.
O Zinza'nın çok atak speed'i var bu arada.
Tilki gibi çevik. Alev arındırır. Çok heyecanlı.
Güzel. Şeyin içinde öldük. Güzel.
Ateşle yürü. Bu lezzeti bile bilemez. Hmm, biraz daha tatlı olabilirdi. Sana hazırladım.
Güzel.
Öf.
Bunu unutmayacağım.
sekiz yüz vurdu.
Güzel. Tuzaklar patlayınca da vuruyor. Sana bir his gelmiş hiç de demiyorsun ya.
Evet. Beast geldi bana.
<laughs> Hmm.
Kanki ultini kaçmak için kullanacaksın işte.
Ha.
Portalı falan da alabilirsin.
Her hayvanın bir açlığı vardır. Yaklaş biraz. Işıldıyorum. Sen de fısıldayacağım. İşte geliyorum. Ha. Ha. Bir ses.
Koşalım. Ben olacaklarım.
Oha! Gerçekten oha. Kopyanın ölmesi lazım. İğrenç. Vurulmuyor bir de böceklere artık.
Olabilir ama sonsuz canım var.
Ya bu lan çok da şey değil de.
Anti-heal alacağım ya galiba. Ben mi alsam daha iyi olur?
Ben bundan al.
Ben, ben alayım şimdi. Keşke daha iyi bir A P anti-heal olsa da.
Mevsimler ben de değişirim.
Niye?
doksan A P veriyor, iyi yani.
Kanka. <clears throat> Item cooldown'u gelirse kazanabiliriz. <clears throat> Sylas'ın efsunlusu var. Buna saygı duy.
Kaybolmadım, sadece geziniyorum.
Ama bu adama skill basabilirim. Neyse.
Nefes kesici.
Burada cam var.
Hı hı.
Besanilerin mirasını taşıyorum.
Eyvah.
Işıldıyorum. Artık benimsin. Keçi gibi çevik. Burada doğa çok sessiz.
Ha. İnfilak patladı.
Tüh.
Hmm. Ali Ağaça Koleji.
Bana gelse keşke. Sıcağı hissetle beş yük yapabilirim ya da atılgan alabilirim.
Bence Atılgan al. Daha fazla play yapma şansı verir.
Ultimin cooldown'unu da düşürüyor bu galiba.
Hı hı.
Bakayım. otuz sekiz saniye. Yo, düşürmedi. Al artık.
Keşfedilecek bir dünya beni bekliyor.
O.
<laughs> Koşalım. Korkma, ısırmam. Çok heyecanlı. Işıldıyorum.
Beni bırakma.
Yok oluyorlar. <laughs>
Abaset mi alayım?
Ben
Yoksa şey gün ateşi falan gibi bir şey mi alsam?
valla dümdüz Void'e tıkladım.
Abaset aldım. Çok az A P'm var.
Muramana almış ya.
Ne alaka?
Şey ya. İlave saldırı gücü yetenek gücüne dönüşüyor ya.
Ne?
Çekmiş onu.
He, aa çok iyi lan.
<laughs>
Mantıklı.
Bu anı unutma.
Baksın burada.
Sen de
Tek yedi bu.
Güzel.
Tilkiden kaçamazsın.
Sen de.
Ben de tek yedim. Hı.
Ciddi mi?
Hayır.
Ciddi mi? Ya, ciddi mi ya?
Silemez.
Ah, hareket hızı.
Güzel. Para alıp item mi alsam diye düşünüyorum şu an.
Yapabilirsin.
Zonya mı almalı? Herhalde Zonya'ya.
Yani.
Benim de anılar.
Ben hareket hızı aldım.
Güzel.
Tilkici ruhu yakaladı.
Yine bunlar.
Bu orman gibi ben de vahşiyim. Tilki gibi çevik. Hayatımı yaşıyorum. Artık benim. Koşalım. Beni bırak özgürlük. Bir daha.
Bunlar kim ki? Kim?
Gidelim.
Ha yine bunlar.
Böcek elendi.
Güzel.
Ay, yakıcı damga geldi. Bir tane rolleyeceğim. Yine deliği.
Bu güzel.
Yakıcı damga alacağım.
Döngüsü ne kadar kısa.
Yanımda güvendesin.
Exhaust Ignite var.
Biz one two var.
Dikkat et.
Hı hı.
Çok A P'si olması lazım. bin üç yüz A P'si var.
Pişmanlıkla yaşa.
Zhonya basabilirsin ultisini. Şuraya bir şey attıracağım.
Ben yemezsek bakarız.
Bak attıracağım. Gameplay'e bak.
Karnı doyanın ruhu da doyar.
Nerede adam?
Burada falan ya.
Tilkiden kaçamazsın. Yenilendim. Kalbini bana ver.
Yavaş yavaş. Box'ım var.
Yaklaş. Aa!
Öldüm. Bendeyiz. Çok iyi.
Bunu unutmayacağım.
Hı. Eleyemedik ama. <laughs>
<laughs> Bu çocuğu yazmış.
De gelmedi. Güzel.
Görmek
Yiyin birbirinizi. Hep biz bay geç. Ya şu an bay geçmemiz iyi de ben oynamak istiyorum ya. Bunlarla kaldık ha.
Aa, Zhonya alayım.
Büyü direncine abanıyorum. <laughs>
Al al.
hepsinin aklını alacağım.
İyi ulti yemem.
Benim de tek korkum o.
Ejder çok bağırınca aklını.
Ben bize safe zone oluşturacağım. Biraz yavaş takılalım o sırada. Yapma Syndra.
Tilki gibi çevik. En küçük anlarda bile güzellik var.
Amca aksiyon oldu.
İşte geliyorum.
Aşırı kötüsünüz bu arada. Ekranımda zafer yazıyor.